Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün krem bal yapıyorum. Bir önceki yıldan kalan balım kışın şekerlendi. Soğuk havalarda bal biliyorsunuz dışarıda da olsa bu şekilde şekerleniyor. Şekerlenmesi balın sahte olduğu anlamına gelmez. Orijinal ballar da şekerlenir. Bu bizim güvenilir bir yerden aldığımız balımız arkadaşlar. Kars balı ve kışın soğuk havada şekerlendi. Aslında bu şekilde de lezzetli oluyor ama akışkan güzel bir bal olsun istedim ve balımı krem bal haline getirdim. Burada amaç balın içerisine sokabildiğiniz kadar bol hava sokmak. Bunu da mikserle hızlı bir şekilde mikserden geçirdim. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu ve akışkan bir hale geldi. Demin kaşığımla zor alıyordum kavanozumdan. Ve bu şekilde akışkan oldu şimdi. Ve yemesi de daha güzel oldu. Bunları şimdi kavanozuma dolduruyorum. Sonrasında da buzdolabında değil dışarıda saklayacağım arkadaşlar. Diğer kavanozumu da dolduruyorum. Görüyorsunuz sürülmesi de çok rahat oldu. Kendi evde kaynatmış olduğum sütümün kaymağıyla nefis bir lezzet oldu. Beğenip deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.